Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün gene Minecraft Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün gene Minecraft Liverpool komşumda biraz Minecraft'ta el attım. Köy oldum. Temel oldu. Zümrütüm yok. Köylü kaçma, köylü kaçma. Kaçma. İnşallah demir golem yoktur yoksa. Allah kahretsin. Abi lütfen vurma. Vurma. Oradan vuramıyorum değil mi? Seni öldürmem bayağı kolay. Demir golemin ikincisi. Demir golemin ikincisi yoktur ya. Bence onun yoktur. Ya size söyleyeyim yani olmaz. Golem, ikinci golem çok düşük ihtimalle çıkar yani ama bilemem. Di tin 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 arkadaşlar tem demirci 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 elli lütfen elmas var. Hadi. Ulan nasıl bir demirci lan? Demirci sandım lan. Allah kahretsin. Orada iksirli mi? O iksirli. Oha okçuymuş. Oha! Oğlum bu ne? Hiç böyle bir ev görmedim köylerde. E buraya yukarı çıkmanın mantığı ne? Mantığı ne bunun? Kırıyor bunu. Koymuş. Yok, mantığı yokmuş arkadaşlar. Mantığı yokmuş. Ne yapalım? Oğlum basamak var. Deniz. Oğlum ikinci golem varsa bizim umurumuzda olur. Lan oğlum takasa basıyorum. Oğlum bu nasıl bir ev ya? Köyün ortasına tuhaf. Hadi. Çiftçi. Sana ihtiyacım yok. Ama okçu. Okçu okçuydur. O otuz iki bir tane zümrüt. Tamam. Ben seni hapsetsem ne olur? Dostlarım elveda de. <laughs> Tamam. Köylü kardeşim burada kalsın, ben biraz çok toplayacağım. Hı, koskocaman köyde şey demirci yok mu? Oğlum, aa sandık.
Oğlum kil çıktı lan. Kil çıktı. Bunda ne vardır? Onu merak ettim. Bayağı bir. Kütüphaneci mi? Geliştiricisi. Oğlum benim zırhım zaten koruma dört oğlum. Ne alaka ya? Alın size göstereyim. Koruma dört, koruma dört, koruma dört, koruma dört ve ruh zırhı. Yani siz düşünün. Bak bak bak. Hop ya. Bana neden ben ben bakıyorsun? Ne ben ben bakıyorsun? Oğlum, vallahi ikinci demir golem çıkarsa burada alt F dört çekelim valla. Yeter lan yeter. Ve neye no, yeniden olma noktası var. Kaç şu an ben dokuz yüz yirmi sekiz temple var ya, işte bu adam. Bu çöl diyarlarının anlamı çok iyi valla. Ama buradan elmas çıkarsa şu an o kadar sevineceğim ki. Yemin ederim. Ortadan değil buradan. Hop. Of. Bunu kır. T N T'leri topla. T N T'leri topla. T G toplayalım. Tintin. Oğlum benim tintinlerim var ya. Lan benim tintinlerim varmış. Tamam. Bu abi çok etme. Yuh. Altına ihtiyacım yok. Oğlum bir tane diamond çıkmadı mı? Allah kahretsin. Oğlum diamond çıkar diye düşündüm, çıkmadı. Böyle şanssızlık olmaz olsun. Bu şanssızlığı yaşayanlara like atıp abone olsun. Ya. He? Köylü? What the? Oğlum köylü var burada. Köylü ne alaka oğlum? Oğlum temple buldum diye sevindim de sevinmeme gerek yokmuş. Peki bundan nasıl çıkacağız? Günün sorusu. Gitti şu an. Bura kapalı. Yine bu bulmacalı yönler. Oğlum temple'a nasıl giriyor bunlar?
Piramit buldum. Kötü şans. Kötü şansa yakalananlar çok oluyor yani. Örneğin Rıvay. <laughs> Biliyorsanız yorumlara yazın. Rıvay biliyorsunuz yani Yusuf D. Yusuf D ile hep video çekip dörtte takas ettim mi? Onun kafasında bir şey var. Neyse. Oğlum benim artık gelişmeme bile gerek kalmadı şu an. Elmas set olmama gerek kalmadı. Nedir setim zaten? Hem de enchantlı. Tin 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 tin. Buna bak. Oha, zümrüt varmış. <laughs> Herkesin ne sattığına bakalım ya. Satmıyorsun. Ne satıyorsun? Ne satıyorsun? Ne satıyorsun? Ekmek satıyorsun. Yemeğe ihtiyacım yok. Bu ne satıyor? Bu da bir şey satmıyor. Sen satmıyor. Bu. Ama ben çabuk toplayacaktım. Yedi tane. Ee, yemek. Yemek. Oğlum benim koruma dörtlü büyüm var. Hala nasıl hasar alıyorum onu anlamadım. Oğlum ben farklı diyarlara gidiyorum. Ha. Kömür gerek. Lav var mı bende lav? Aa, şunu kullanarak ışık yayabiliriz lan. Işık taşım var. Tamam. Bunu basarsan güzel patlıyor. Bu soruyu bana kim yanıtlayacak? Aynen lan, bunlar burayı aydınlatıyor. Eee de de din din din. Arkadaşlar ben manhunt çekmeyi planlıyorum valla. Çekeceğim. Ben yukarı.
Hayır. Oğlum demir var. Oğlum ben mi nasıl madene girdim? Vallahi kafayı yedim, nasıl maden? Aa yeter. Ya yeter ama bulamayacağım. Hadi. Hayır. Ya bu çöl madenlerinden nefret ediyorum. Çöl madenlerinden nefret ettiğimi söyleyebilirim. Oğlum nereye gittim ben? Oğlum burada köy vardı, köy yok. Oğlum ben galiba maceraya çıktım diye bayağı abarttım galiba. Oğlum nerede lan köy? Oha oğlum kaç kilometre yol yürümüşüm. Baksanıza. Bir buradan buraya. Oğlum şu an herkes deliriyor. Oğlum. Oğlum bak. Dur sana orman biyomunun bu. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Devamını çekebilirim. Görüşürüz. Bay bay.